Başlayacağız tek tek ama bu sefer biliyorsunuz her zaman için diyorum ki burcunuzu özellikle biliyorsanız yükselen burcunuzu izlemeyi, dinlemeyi unutmayın. Sadece kendi burcunuzu değil, sevdiklerinizin, eşinizin, dostunuzun burcunu da takip edebilir, izleyebilirsiniz. E, o yüzden bütün programı takip etmeyi unutmayın diyorum. Ama bu sefer özellikle bir şey ekleyeceğim size. O da şu: Perşembe günü, altı Haziran Perşembe günü bir yeni ayımız var İkizler Burcu'nda. Yeni aylar biliyorsunuz yeniliklere başlama zamanı. Tohumlar ekme, başlangıçlar yapma, güzel fırsatları değerlendirme zamanı. Bu yeni ayın enerjisinden bizler nasıl daha güzel faydalanabiliriz? Neler yapalım? Harekete geçirmek için yapabileceğimiz şöyle ufak da olsa bir e, bir hamle var mı? Biraz da bunlardan bahsedeceğim e, programın e, ortalarına doğru. O yüzden lütfen bütün programı takip etmeyi unutmayın. Her zamanki gibi Astro Yorum hashtag ile e, X üzerinden yaptığınız her türlü yorumu, soruyu takip ediyorum. Yayın esnasında fırsat olduğunda, yayın sonrasında kesinlikle hepsini okuyorum ve özellikle yayın akışında buna göre planlamaya çalışıyoruz. Bu programı beraber yapıyoruz. Unutmayın, her seferinde söylüyorum. Sizin sorularınız, yorumlarınız benim bir sonraki hafta içinde nelerden bahsedeceğime ışık tutuyor, yön veriyor. Bu yeni aylar, dolunaylarla ilgili şöyle ufak da olsa, biliyorum böyle bir e, ritüel gibi temaları çok sevmiyoruz ama yine de ufak da olsa bir e, bize oyuncaklı bir şey verir misiniz demiştiniz. O yüzden bu yeni ayda size özel bir şey çalıştım örneğin. O yüzden yorumlarınızı, sorularınızı her zaman bekliyoruz. Peki bu hafta neler var derseniz, artık bu hafta bir Haziran gününde de yapıyoruz programı. Haziran ayına şöyle güzel bir yeni ay enerjisiyle, güzel bir ikizler enerjisiyle başlayacağız. üç dokuz Haziran haftasından bahsedeceğim size. Güneşimiz, yani yaşam enerjimiz, canlılığımız İkizler Burcu'nda. Hemen söyleyeyim ve geçen hafta da demiştim önümüzdeki üç dört hafta boyunca sürekli bunu tekrar edeceğim diye. Mutlu yıllar sevgili İkizler Burçları. Ee, sizler olmasanız hayatımızda bu merak, heyecan, keşfetme, sohbet etme, konuşma enerjisi olmazdı. Sizler olmasanız genç, dinamik, her zaman yaşından daha böyle hareketli, bütün jenerasyonları anlayabilen, herkesi bir araya getirebilen o güçlü enerji olmazdı. O yüzden sizler bizim için çok kıymetlisiniz. Mutlu yıllar diliyorum tekrardan. Güneşimiz İkizler Burcu'nda olduğunda bizler de, diğer burçta olan herkes de aslında biraz daha İkizler Burcu gibi davranırız veya ihtiyaçlarımız, isteklerimiz, genel enerjimiz buna doğru dönmeye başlar. E, güneşimize eşlik eden bir e, aşk, meşk, ilişkiler, parayı anlatan Venüs gezegeni var İkizler'de. E bir de biliyorsunuz Jüpiter'imiz, yani bir yıl boyunca şansı, bereketi, fırsatları, olumlu gelişmeleri anlatan, büyüteç etkisi taşıyan Jüpiter'imiz de İkizler Burcu'nda. Bu kadar yoğun bir enerji olduğunda bir de üzerine pazartesi günü ne gelecek?
Merkür gelecek. Bu kadar yoğun bir enerji olduğunda kaçışımız yok. Akrep burcu da olsak, Oğlak burcu da olsak hiç fark etmez. Hepimiz birazcık daha İkizler burcu gibi davranacağız. Eğer öyle yaparsak zaten hayatın koşullarını daha iyi değerlendirip ilişkilerimizi, özel hayatımızı, finansal koşullarımızı daha e, nasıl diyeyim daha keyifli hale getirebiliriz. O yüzden hepimize birazcık daha ikizler enerjisi lazım bugünlerde. Merkür'ün de geçiş yapacak olması şu anlama geliyor. Güneşimiz canlılık enerjisi, Venüs aşk, meşk, para, sosyalleşme enerjisi, Jüpiter büyüme, genişleme, bereket enerjisi, Merkür de yanına iletişim göstergesi olarak katılacak. Konuşmalar, anlaşmalar, sözleşmeler, birbirimizi anlamak için nasıl bir dil kullandığımız, belki biraz irili ufaklı seyahatler, e, yolculuklar, kardeş, kuzen gibi yakın akrabalarla, gençlerle, bizden küçüklerle olan iletişimimiz hepsini anlatır İkizler Burcu. Basın, yayın, medya organlarını, e, sosyal medyayı, e, iletişim için kullandığımız bütün telefonlar, bilgisayarlar gibi araçları anlatır aynı zamanda. E demek oluyor ki bu kadar yoğun ikizler enerjisinde biz daha çok e, hayatımızın koşullarında bir şeyleri iyileştirmek için bir telefon ucunda bir alo dediğimizde daha kolay çözüm elde edebileceğiz. Çünkü gökyüzü diyor ki konuş, anlat, derdini söyle. Kendi kendine çözmekle uğraşmaya çalışma. Belki senin bilmediğin bir şeyi çok yakınında biri, belki internette aradığında telefonun ucunda bir kurum, kuruluş, birileri bir şeyler senden daha iyi biliyor olacak. O yüzden yardımlaşma, konuşma, bir ağ yaratma zamanı. Davet edildiğiniz yere gidin derim ben böyle zamanlarda. Çünkü e, arkadaşın arkadaşı, eşin, dostun tanıdığı derken gerçekten beraber işler yapabileceğiniz, beraber fırsatlar elde edebileceğiniz kişiler çıkar karşınıza. Kaldı ki Venüs biliyorsunuz aşk ve ilişkilerle ilgili olduğu için ilişkilerimizde çözüm yaratmak adına, hali hazırda devam eden ilişkilerde çözüm yaratmak adına konuşmak, görüşmek, sosyalleşmek hem avantajlıdır. Hem de bir diğer taraftan bekar olanlar da aslında böyle girdikleri ortamlarda e, gönüllerini hoş edecek, belki gerçekten güzel bir ilişkiye dönüşebilecek tanışmalar, konuşmalar yakalayabilir. Yani aşk aslında sosyal ortamlarda, konuşmalı, görüşmeli yerlerde bugünlerde hepimiz için. E bir diğer taraftan Venüs bize e, kadınları anlatır genel anlamda. E demek ki bu dönemde birazcık daha kadınların ruhuna hitap eden, bunu anlatan, konuşan şekilde işlerimizi yaptığımızda çok daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. E, satışımızı arttırmak, gelirimizi arttırmak istiyorsak veya bir kurumda çalışıyorsak ve Belki derdimizi tasamızı görüşmek istiyorsak ilk başvuracağımız kişi belki birazcık daha kadınlar ya da kadınlara hitap eden e, çalışmalar olmalı. Şimdi burada tabii ki her şeyi güllük gülistanlık anlattım. Bu kadar güllük gülistanlık mı? Her zaman öyle değil. Neden derseniz e, bütün bu konuşmalar ve görüşmeler içinde İkizler Burcu'nun enerjisi bize zaman zaman der ki dedikodu çok artar. Laf taşıma artar, yalan haber artar, yalan konuşmak artar. O yüzden hep böyle yılın başından beri danışmanlıklarımda bile, belki e, bazen haftalık burçlarda bile hep şuna vurgu yaptım. Bu dönemlerde yaptığımız konuşmalarda bir, söylediğimiz sözler başka şekilde aktarılabilir. O yüzden olabildiğince net olmakta fayda var. Bir ikincisi, bizim hakkımızda da dedikodu yapılıyor olabilir. O yüzden bazı hayal kırıklıklarımız olabilir. Ee, bizler biraz daha fazla bilgi istişaresinde bulunmak isteyebiliriz. Biz öyle olumsuz şeyler yapmayız biliyorsunuz ama belki bilgi paylaşımında bulunmak isteyebiliriz bu sürecin içinde. E tabii ki e, çok daha böyle kendimizi, çevremizi, alanımızı koruyan şekilde iletişime geçmek daha akıllıca olacaktır. Bir diğer negatif görünüm de şu olabilir. E, İkizler Burcu bazen fazla alternatifimizin olmasıyla ilgilidir. Bazen de kararsız kalmakla ilgilidir. Karşımızda görüşmeler, mülakatlar, iş konusu örneğin söz konusu olduğunda birden fazla yerle görüşüp ben acaba nereyi seçeceğim diye akıl karışıklığımız olabilir. Bazen İkizler Burcu, hani o yalan söylemek diyorum ya, kötü niyet olmak zorunda değil ama böyle havadan verilen sözlere de işaret eder. O yüzden seçimler yaparken, tercihler yaparken bazen karşımızdaki kurum, kuruluş ya da kişilerin sözlerinin arkasında duramayabileceği gerçeğini de aklımızda tutmamız gerekecek. O yüzden diyorum ki ben bu dönemler için alternatiflerimizin önünü tamamen kapatmadan yedek plan yaparak e, ancak neyi çok istiyorsak onun da peşinden giderek onun için konuşup uğraşıp mücadele vererek geçirelim bu günleri. E, şöyle bir dipnot bilgi olsun. İkizler Burcu enerjisinin bu seneki rövanşı mı demeliyim acaba? Belki yüzleşmesi, gerçeklerini iyice görme dönemi demeliyim. Eylül ayında olacak. yirmi üç Temmuz'u geçtikten sonra bu enerji başlayacak. Ağustos ortaları ve Eylül ortası bazı fark edişler, yüzleşmeler ve birazcık da belki hayal kırıklıkları yaşadığımız evre olacak. O yüzden yine e, şunun altını çizmek isterim. Her türlü iş, güç, yeni bir işe başlamak gibi her türlü ilişki başlangıcı bu dönemde elbette ki yapabiliriz. Ancak Eylül ayını görmeden yüzde yüz belli konulara belimizi bağlamayalım diye de şöyle bir altını çizeyim.
Altısında Perşembe günü saat hemen bakıyorum bilgisayarımdan on beş otuz yedide bir yeni ayımız var. Yeni ay öncesindeki birkaç günlük günü, birkaç günlük dönemi biz böyle gökyüzünde ayı çok göremediğimiz bir enerjidir. E, balzamik faz olarak adlandırırız. Kapanış evresidir. O yüzden herhangi bir konuda bir imza atmak istiyorsanız, yeni bir görüşmeniz olacaksa, yeni bir ilişki için hani bir görüşmeler serisindeyseniz belki de Perşembe gününü yeni ayı geçirip o hamleyi yapmak daha akıllıca olacak diyebilirim sizlere. O yüzden yeni ay öncesini şöyle salı, çarşamba, perşembe öğlene kadar olan zaman dilimini bir arınma, detoks, fazlalıkları bırakma evresi gibi görebilirsiniz. Ee, bu süreçler, bugünler aynı zamanda aslında şöyle iki üç günlük zayıflama kürleri, detoks kürleri içinde aslında güzel ve iyi günler diye geçer bizim için. Çünkü böyle üzerimizde ne varsa arınabildiğimiz duygusal yük